Müdahaleye devam ediyoruz. 6 noktadan karadan müdahaleye devam ediyoruz. Sanırım 2-3 saatlik bir çalışmayla kontrol altına alınır diye düşünüyorum.
Abi şeye de atabilirsin.
Oradan gelmiyor. Sen şunu az bir tut.
Direkt şeye
Ben bakacağım.
Ön panel çıksa aslında. Ya şunu aslında alınsa buradan hemen alınmalı.
Biz kurtarmaya gidiyoruz. Bu denizde de geçerli, depremde de geçerli, orman yangını için de geçerli, asansörde de geçerli.
B sınıfı yangın aynı şekilde su ve sıvılaşabilen katılır. ABC tüpleri kullanabilirsiniz.
Boşuna uğraş ya.